Evet, Tuzla'mızın filetoluk mezgitleri geldi. Kılçıksız mezgitler. Şimdi güzelce kılçığını alacağız. Tavalık hazırlayacağız. Yine her zamanki gibi sırt kılçığını alıyoruz. Ve alt kılçığını tekrardan alıyoruz. Güzelce kafasının alt kısmından kesiyoruz. Birazdan bu zarlarını alacağım. Balığı temizledikten sonra. Tamam, bir su rica edeyim. Her balığı dörde bölüyorum. Tavada çevirmesi kolay olsun diye. Biraz yaklaştıralım Hüseyin Bey. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkürler abicim. Buyurun.